Evet arkadaşlar, bugün yeni hamamı tanıtıyoruz. Gel kameraman. Gel.
Milattan önce üç yüz yılında yapılmış.
Çek şurayı, çek çek çek. Evet, gördüğünüz gibi şurası girişi. Şurada da Arapça Arapça bir şeyler yazıyor.
Burada da bir tane top.
Ne dediğini anlamıyoruz.
Zamanında burada Suriyeliler var ya.
<laughs> Zamanında burada eee yanında mülteciz oğlum ya, gelin.
Mülteciler burada saklanıyor. Vallahi yukarıda köpek var.
Kameraman gel kameraman. Yukarıları çek.
Ben yukarıdan çek kamera.
Şu yukarıda da baca girişi var işte.
Bu arada kamerayı çeken var ya, adını söyleyeyim mi lan?
Ki şu anda Çemişgezek'in en sağlam hamamı pek durumunda.
Beşiktaş'ız. Beşiktaş'ız.
Tam bir pek. Bu da buradaki pekler pekleri göster.
Bu videoyu izleyenler Nathan Drake Futbol bin dokuz yüz üç yazıp abone olabilirler.
Evet, gördüğünüz gibi reklam da yapıyoruz.
Ya Kerem köpek.
Abone olun.
Köpek.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi Toprak Mirza Toprağın Çiftliği kanalına abone olmayı unutmayın.